Hemen bir abone like olayım.
Tabii ki de. Ne, ne söylemek istersin abone, abone olmayan abonelerime? Çünkü abonem yok. <laughs>
<laughs>
Bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar abone olun, çekiliş yapacak.
<laughs> Ne, ne, param mı var?
Yap, yap, yapmazsa kellesini alırız. Yok. Evini, evini ben biliyorum.
<laughs> Para artık seninle mi çalışıyor?
Yeter bence.
Sıçtık.
Tabii. Tabii. <laughs> Ya ben var ya, Scar var ya, gidip Scar'a sekiz x mi ne baya bir yüksek bir scope takıp onu sniper gibi bir ara. Scar yani normal face sniper gibi.
Hallettim. Of be. Son anda. Ben de loadout yaptım. Scar gibi he? Kanka.
O bak ben oyunun ilk başlarında kanka full kalkan alıyordum. O kadar arkalıyorlardı ki kanser çıldırıyordum.
<laughs> Arkalan, arkalanmamak için kanka.
Full kalkanla oynuyordum. <laughs>
<laughs> Kalkanı hiç eline almıyordun yani. Sırtından vurulmayasın diye.
Sadece götü koru yani P U B G'deki tava var ya, o misali.
He. Keşke bu oyunda şey olsa ya. Yani üç silah taşıyabilsek. İki tane büyük, bir tane küçük tabanca.
Tabanca silahlar varken tabancayı ne yapacak?
P U B G'de var. P U B G'de hatta P U B G'de hatta P U B G'de hatta şey var böyle.
O, o, o P U B G'de o kullandı mı P U B G'de?
Bir, iki tane büyük oluyorsun. Bir tane tabanca alıyorsun. Bir tane de şey alıyorsun. Pala alıyorsun. <laughs> Hani olmadı, bunların hiçbiri işe yaramaz.
Tabancayı ne yapacak?
Fantezi yani.
Süs diye durar yani o.
Vallahi. Ben de biliyor musun? P U B G oynadığım sıra zarf, süre zarfında hiç yani silahlarımın tamamını aynı anda kullanmadım.
Kanka ne oluyor?
<laughs> Sikecekler.
<laughs> Bak bak. Atıyor terbiyesiz adam. Al lan.
Ben de stun attım. Park atla kanka, direkt ölelim. <laughs> Ne olur.
Hemen. <laughs> Kanka F tuşuna abanıyorum.
Video çok kısa olacak.
<laughs> Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş kalın. Hoşça kalın.
<laughs>
F tuşuna abanıyorum şu an.
Harbiden bak öldüğümüzde çabuk ölürsek, şimdi burada ölürsek hoşça kalın da, tamam mı video? <laughs>
Bir dakika bir dakika. O ne lan? Sağ altta gemi var.
Evet vardı kanka, yeni mi fark ettin?
Evet.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Bu,
Kanka bir dakika, Space. Ben niye F'ye basıyorum?
bu elden sonra bir plunder yapacağız. Oraya gideriz.
Kanka ben videoda görmüştüm de başka map falandır demiştim. Aynen.
Kanka sıçtık.
Bu kadar oynuyorduk da.
Sıçtık.
Kanka ne oluyor?
Bekle, bekle, bırak içeri girsin de bırak. Ne var aman. Beni kaldırsana kanka.
Kanka video.
Arkanda.
Kanka.
Kanka videoda seni yok ettiler.
Kanka.
<laughs>
Ama bak izliyorum. Adamlar PlayStation'dan oynuyor. O PlayStation'da kilitlenme var ya. Full öyle vuruyorlar. Hile.
Kanka sen ışınlandın gözümün önünde yok oldun.
<laughs> Kanka video çok kısa oldu. <laughs> Kanka harbiden. Bana da tabanca verdi. Kanka ne oluyor?
Sıkıyorlar.
Kanka o bomba oraya nasıl gider ama? Oğlum bombayı ortaya atmadım ama. Bombaya oturdum ya. Bombaya koştum ya. <laughs> Evet arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Like atın, abone olun.
Video durdurmayacağım bunu, ben bu eli saymam.
Kanka kanka
Video izleyenler de bu eli saymaz. Hiç beklemiyordum biliyor musun son anda o bombanın patlaması.
kanka, harbiden oyundaki gizemler. Oyundaki gizemli sırlar ama.
Sen bir de sen bir de orada şey diyorsun ya. Ne oluyor ne oluyor?
<laughs> Ya şey o doğru şeyden dedim baktım yerde kırmızı bir şey yanıp sönüyor, ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Bombayı sen tek atmış yerde kırmızı yanıp sönüyor.
İlk defa bombayı gören masum köylü. Tabancayla headshot at. Yine bir boka yaramıyor.
Silah acaba maksimum yapmış. Maksimum level yapmış biri var mı?
Kanka gel sana sürprizim var. Sana sürprizim var gel.
Eyvah.
Şuraya gel. Şuraya.
Evet.
Tam mavi in.
Oğlum bu Prison niye böyle üst pençe var ama?
Zombi var kanka işte sürprizim oydu. Bozdun. Ha, iyi, iyi halt edin. Zom.
Valla.
Aynen sürprizimi sıçtın attın.
Reis salgın mı başlıyor yoksa?
Kanka harita geçecek ya. Bütün haritayı zombi basacak diye biliyorum. Sonra da nükleer bomba atılacak.
Aa.
At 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 at. At.
He.
Ben sana bunun hikayesini anlatırım oyundan sonra lobideyken.
Çok şey kaçırmış burada.
Vallahi. İlk önce zombiler gemideydi. Gemiden oraya geçtiler. Yo baby yo baby.
Bir zombi modu gelmişti. Onun gibi bir şey falan mı gelecek?
Aynen şimdi zombileri çalacağız. Zombilerden ee, sen gel ya gel bir ben sana göstereceğim. Gel buraya sen. Sana Charlie bir şey gösterecek. Basma sakın buna.
Bu mu? Oy.
Aa, ona basma, ona basma, ilk önce silah bul. Silah bulalım sana. Gel burayı bir lootla.
<laughs> Bu ne lan? Evet.
Şunu alabilirsin.
M on altıya sniper rifle mı diyor ger- gerçek?
Öyle mi dedi?
Harbi öyle dedi lan.
Vay amına.
Lan kanka yanlışlıkla en aşağı uçtum ben.
Sen de uç be. Uçma, uçma, uçmadın demezsin be. Ha?
Kanka biraz yarak kürek şeyler çıkıyor ama.
Silah buldun mu?
Tabanca ve pompalı var.
Tamam o da yeter. Gel zombilerden mermi falan çıkıyor.
Aynen.
Kalkan alayım mı lan? <laughs> Kalkan aldım.
Ha, kalkan da mı dalacak bir zombi?
Zombilerin önüne geçeceğim. Bakın kalkanla vurabileceklermiş, denemedim.
Senin M dördü de ben çalıyorum.
Vay, hırsızlığa başlamışız.
<laughs>
Helal, böyle devam.
Ne yapalım ya, ne yapalım bize de böyle.
Yani bizi şekil üzerimizin çekeliniz. Şimdi kanka zombilerden ne çıkacak biliyor musun? Kart çıkacak.
Baş.
Ee, son zombiden kart çıkıyor bu arada. Sonra da o kartla bu kutuyu açıyoruz. Kutudan e, haritada hiçbir yerde bulunmayan bir tane maske ve yüklü miktarda para çıkıyor.
Kanka o zaman başlatmadan önce suratıma bak.
Bir dakika şu, şuraya bir mayın kurayım ilk.
Kanka.
Adam gelirse duralım. Gel burada dur. O mayın... Heh bakayım.
Kanka.
Kanka burada yeşil gözüküyor. Işık vursun yüzüne.
Sokuş var. Uzatmaya başlat.
Ne?
Kanka sokuş var. Uzatmaya başlat.
Tamam.
Şimdi, şimdi evet. Yakından karşım.
Kanka bomba patlama sesi duyarsan bil ki adam geliyor ha.
Neredesiniz?
Ben mayın yerleştirdim ya.
Kanka bir dakika, biraz bunlar kalınmış.
Kafasını sık, kafasını sıktın mı tek yiyor.
Oo kanka eğim çal eğim çalışıyor ya bu.
Kanka zombi bana vuramıyor.
Kanka arkamda. Tam bunlar mal ver.
Kanka ben çelik kuvvetim. Kalkanı durduruyorum. Sivil hak bunlar.
Oha bunun ne patladı lan bu.
Kanka bunlar yanıcı. Bunları vurma. Bunları vurma. Geri dur. Geride dur.
Kanka yok. <laughs> Evet geçiyor.
Kanka ben...
Lock.
Kanka ben neyim biliyor musun? Çelik kuvvet.
Kanka. Ya kanka bu ne şimdi? Vatan hainleri geldi. Harbiden vatan hainleri geldi.
Onu kim sikecekler beni burada dur. Sikecekler beni.
Nasıl öldü lan?
Geberin amına koyayım.
Aldın mı?
Çelik kuvveti asla sataşmayın. Parayı alayım da kaçayım bari. <laughs> Nerede lan bu?
Of kanka tam intikamımı aldım, bombayla patlattım.
Sen içeride misin hala?
Evet. Ben burayı tutuyorum hala. Kart çıktı.
Ulan o iki kişi geldi beni öldürür, sana niye bir şey yapmadı?
Götleri yemedi kanka.
Harbiden. Korktular senden.
Kanka adamlar zombi başlattı amına koyayım. Sen mi başlattın zombiyi?
Yo ben üstteyim biraz şeyler alıp geliyorum.
Gelme kanka, adam var, adam var o zaman. Ben başlatmadım zombiyi. Adam var. Kaçıyorum buradan.
Aynen.
Arkadan çıkıyorum kanka, alan geliyor, kaç. on bir birim var ya. Sana paranın amına koyduk, gidebiliriz artık. A Bravo. Alfa, Alfa beni duyuyor musun?
Kanka ben ben elden gideceğim.
Gel çabuk, gel gel.
Kaçmaya çalışıyorum bakalım.
Gel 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 gel. Oradan paraşüt atlarsan bana yetişirsin ha. Yan yan git, yan yan git. Paraşütle yan yan git. Sadece D'ye bas, bana doğru dönüp. D bana doğru dönük olsun. Havada çok uzun süre kalabiliyorsun.
Tamam geliyorum. Gemiden de mi zombi?
Ha, önceden öyleydi, şimdi değil. Bak sana ne buldum.
Vay be gemiye bak.
Markete gidiyorum. Alışveriş yapacağım. Bir şey istiyor musun?
Evet.
Ha?
Dudat.
Ha.
Tam Dudat.
Loadout istiyorsun. Okey tamam.
Aynen.
Bakayım loadout kalmış mı?
Bu geminin biraz içinden geçilmiş ya.
Sorayım onlara.
Ama biri geldi.
Kanka sen ölüme yüz tutmuşsun ha. Sana söyleyeyim bak.
Ya kanka X.
Market yukarıdaymış ya. Aşağıda mı lan o? Aa. Kanka.
Kanka benim benim
Bir takip etmişler abi.
Paket hoş girdi bana dur. Ha. Bak bak bak.
<laughs> Öyle.
Çık bakayım buraya gelme çık buraya.
Abi ninja gibi.
Para bakma bakayım ben. Ben giderken kaldırırım.
Hala kırk iki zombi zombi. Zombi silah almalıyız.
Yok zombi gidecek şimdi. Doğrusu niye bize verdi ki? Aa doğru herkese veriyor ya. O sanırım benim hatırladım. Öyle miydi? Neyse boşa sordum.
Tabii eğer verse yani ilk defa görüyorum çünkü ben bunu hiç görmedim.
Öldürmemiz gerekmiyor ya. Sanırım o kendisinden kaybolacak. Yani olması gerekiyor.
Vay be. Demek o gemiden bir konu geçip sonra tüm mekana mı gelecek?
Aynen. Sonra harita değişecek. Sanırım şey yüzde beş yazıyor yani bankalarda falan görmüşsündür. Bilgisayarın, bilgisayarda böyle yüzde beş yazıyor sarı böyle. Parlak.
Ya bak en son
Şifreyle giriliyordu. Beleş yapmışlar o kadar. Onu biliyorum.
Şu anda var mesela. Gidince göstereceğim sana. Gel parka gitsen. Ben geliyorum. Gitme kanka parka. Parkta porno var. <laughs> Birbirini sikiyorlar.
Sen yanıma gel. Benim yanımda güvende olursun.
Koru beni.
<laughs> Tabii ki de her zaman aşkım.
Al beni. Avcunun içlerin.
Hadi romantik. Kanka yanıma gelme. Sniper bakıyor, sikecekler, beni de sikecekler.
Kanka, kanka Allah gelmeseydi.
<laughs> Gözükme.
Kanka araba geldi.
Gözükme, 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 gözükme. Bakayım.
Ben önden tanklayabilirim ancak abi ya, başka bir şey yapamam. Kanka sniper.
Sniper, sniper, sniper bakıyor.
Araba gel. Ezecek beni.
<laughs> Ben kaçıyorum kanka, ne halim varsa gör. Tamam ben seni kaldırırım, sıkıntı yok.
Kanka arabasını çalacaktım, çalamadım.
<laughs> Saklandım ben.
Aynen sağ beni öldüreni burada adam. Tamam iyi. Ben olmasam.
Hepsi öldü mü onlar?
Yok çağırdı.
Evet.
Ben olmasam da başkası intikam alır.
Ben çok güzel yer buldum. Türküsünü de koydum. Ne bomba yerine bir şey amına.
Sen galiba sıfır demeçle oyunu kazanacaksın.
<laughs>
Ha, anladım.
Kanka bak sol altta görüyor musun benim maskemi?
Gördüm.
O normal maskenin iki katı dayanıyor.
Bu maske mi çıkıyor gelişim?
Aynen. Normal maskeden daha çok dayanıyor.
E o zaman sen full gaz, gazlı alanda dolaş o zaman.
Ha, olsun ya ben.
Turla. Turla falan dolaş ya da.
Senin paranı bulayım. Bir de Load'un parasını bu kanal oradan gelmiş doğru ya. Sniper hala orada mı ya? Aa geliyorlar. Siktir. Siktir.
Orası biraz kalın.
Evet siktir evet. Sürüne sürüne gidelim. Siktir misin ya? Ah bana çıktım. Hiç kalkanım var ama. Ben yanımda dedim.
Ben koruyorum şu an, sen sıkıntı yok.
Markete gideceğiz. Yani bu araba burada böyle mi duruyordu yoksa diğer türlü mü durması gerekiyor?
O üç bin.
on bir binim var. Sen gel ben sana self parası da atayım.
Bir anda tak diye yiyeceğim şimdi yaşa.
Korkutma beni.
Bakın solda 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 tara tara. Ay sen korktun mu?
Şaka şaka rol yaptım. <laughs> Ben de korkmak için. Ay sen de ne diyorsun ya?
Korksaydın kalk kapat o bilgisayarı yani.
Hemen. Sana loadout çıkıyorum bana gel.
Aga be.
Paranı ver bana. Sen o odada gitme.
Sağ
Orada adam var.
Şimdi yolluyorum sana. Havadan fırlatıyorum.
Havale yap bana. Havale. Havadan havale.
Havadan fırlatamıyorum.
Üstüme in, üstüme in, üstüme in.
O.
Hadi be, inemedim ben.
Üstüne oturdum böyle adeta.
Ben senin içinden geçebiliyor muyum?
Kafana oturdum. Ee, blokluyoruzdur ya bir.
Gel bakayım. Deneyelim.
Adam açtım o.
Deneyelim. Aa harbiden blokluyoruz lan birbirimizi.
Bir tane de sniper mı çeksem? Yok bir bok çekmeyeceğim. Bu burada kalsın. Sonra lazım olur. Bunun altında mayın falan mı var? Bu araba niye böyle yerleştirmişler?
Ne oluyor öyle?
<laughs> Paraşütle atlayıp arabayı birinde bırakayım. Ben de arabanın önündeydim. Bozuk içi gibi vurdum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ben kanka ne yapıyordum biliyor musun? Arabaya bakıyordum. Mayın falan var mı diye. Çünkü araba normal durmuyor orada. Bir kişi daha yine kanka. Bu sefer silahlı sanırım. Tam teçhizatlı kanka bunlar geliyorlar. İki kişiler. Bir kişi daha var.
Allah Allah. Kanka nereden vurdun lan? Altı mı tabii? Ah be.
Kanka onu bana işaretlesen var ya öldürmüştüm.
Kanka, onu göremedim ki.
Ben şu an sen dışarı sıkıyorsun zannettim.
Oha adam yılan gibi çıkmış içeriden ya.
Kovboyluk yapayım mı bak?
<laughs> Yaptım kanka.
<laughs> Yapamadım. Videonun sonra kanka. Video izleyenlere bir şey söyle.
Video kısa sürdü ya, olur öyle.
Güzel söz, güzel söz.